Welcome to everyone. Today we are here to find our missing piece.
We had a very intensive day today at M B Türk in general, and it was a pleasure really having four pitches, if you will, uh, tonight on stage to, uh, present their arguments of why there should be an investment taken into their, uh, adventure. Uh, it was, uh, you know, very broad. We had so many topics that we could see, and I think it's a really good initiative that we should follow up on. And hopefully, hopefully one of the four, uh, will get a, an additional investment from us.
Final Four'dayız. Finalistlerimizi Daimler Yönetim Kurulu'ndan tanıştırma fırsatı bulduk. Çok heyecanlıyız. Yürüyecek daha çok yolumuz var. Çok mutluyuz.
iki bin on yedide şirketimizin ellinci yaş gününü kutlarken startup dünyasıyla tanıştık. O zaman elli startup'a ellinci yıl hatırına ve şerefine, e, bir donation yaptık, bir katkıda bulunduk. O günden bugüne kadar da startuplarla ilişkimiz yoğun şekilde devam ediyor. iki bin yirmi iki yılında ilk defa artık, e, hibeden vazgeçip, e, startuplara ortak olma, e, bir partner olma, e, yoluna girdik. Bugün de son dört startup'ımızı gördük. E, onları dinledik. Gerçekten çok heyecanlandık. Bütün ülkeye, şirketimize, bütün startup ekosistemine hayırlı uğurlu olsun diyorum.